Şöyle bir düşünün. Yani içinde yaşadığınız toplumdan bir yanınızdaki belinizdeki insanlardan bakın şöyle kıyaslama yapın. Hayatlarını neler üzerine oturtmuşlar? Günlük virtleri ne? Mesela virt derken tesbih manasında söylemiyorum. En çok konuştukları şeyler neler? Bugün pazartesi ya, diyelim bu ülkenin gündeminde futbol denilen bir spor branşı var. Bunu o hale getiriyorlar ki artık spor bir eğlence diyelim, vakit geçirme aleti olmaktan çıkarıyorlar. Fanatik taraftarı olunan, karşı taraftara karşı kin ve nefret beslenen bir insan profiline dönüştürüyorlar insanı. Kulübün yöneticisi kafa tutuyor. Başka kulübün yöneticisi onu derdest ediyor. Ayaklar altına alıyor. Kulübün yöneticisi gidiyor. Maçı yöneten hakemi dövüyor, yumrukluyor falan. Bütün bunların altında yatan en temel faktör ne? Sporun spor olmaktan çıkarılmasından ibaret. Siz de diyeceksiniz ki spor spor olsa bu kadar medya mensubuna ne ihtiyaç var? Televizyon yayınlarıyla bunun körüklenmesine ne ihtiyaç var? Kulüp yöneticiliğinin memleketin en önde gelen insanlarından daha popüler olması anlayışına ne gerek var? Sayın bir sürü şey. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde insanların bir hafta boyunca ne konuşacak olduklarını belirlemiş oluyorsunuz. Hakem şöyle yaptı, bizim futbolcu şöyle yaptı, ayağının altından kaçırmasaydı, kaleci şöyle yapsaydı falan. Bir hafta boyunca bunu konuşuyor insanlar. Padişah miskinlere sadaka dağıtıyormuş. Camiye toplanmışlar, ellerine tesbih almışlar, tesbih çekiyorlar. Şeyh Galip'in şiiri yanlış hatırlamıyorsam cümlesin virdü zebanın çiğlü penca, çiğlü penca. Hepsinin virdi zebanı 40, 50, 40, 50. Tesbih çekiyor aslında ama padişah 40 mı verecek, 50 mi verecek? 40 mı verecek, 50 mi verecek? Bunu söylüyor yani. Dolayısıyla bu bir. Efendim işte olimpiyatlar geliyordu gidiyordu falandı filandı. Bir hengame öyle savuşturuyoruz. Yaz geliyor işte tatile gideceğiz, plajlar, denizler. Bir hengame böyle savuşturuyoruz. Haberleri açtığınızda trafik kazaları haberleri varsa veya işte boğa kaçmış da yolda önüne geleni süsmüş, kalkmış yani haberleri varsa bilin ki memlekette her şey süt liman demektir. Yoksa o haberler neyle dolacak yani? İlla olması lazım. Haber saati geldiğinde spikerin çıkıp değerli izleyenler kusura bakmayın kayda değer bir haber göremedik. Bugün haberimiz yok dediğini düşünsenize bir tane. Böyle bir şey olabilir mi? O haber spikeri anchorman bilmem ne kadar dolar para alacak. Uluslararası örgütler bazılarını finanse edecekler onların lehine konuşsun diye.
Olayları onların lehine çevirecek şekilde manipüle etsin diye. Memlekette gördük bunları biz yani. Adamın adı Anchorman. Ne yapıyor? Uluslararası istihbarat örgütleri emperyalistlerin onları yemliyor. Bir ayda 40 bin dolar, 50 bin dolar. O televizyonların gücü yetmez o paraları vermeye. Seyrettiğiniz diziler var ya, o dizileri çeken yönetmenlerin oradaki ahlaksızlıklar dolayısıyla belli alanlardan, belli çevrelerden, mahfillerden fon almasa o dizileri çekecek gücü olmaz. Haberiniz olsun. Bu ölüler taifesi herkesi öldürmeye çalışıyorlar. Bu memlekette bu margarin yağlarının faziletlerinden bahsedildi. Ne zaman ki insaflı bilim adamları çıktı. Dedi ki bunlar kanserojen dedi ya. Onların reklamını yapmak için kuyruk yağı yemek insanı hasta eder. Tereyağı yemek insanın damarlarını tıkar. Efendim işte iç yağ yemek şöyle yapar diye yıllarca propaganda dinledik biz ya. Tabii olan şeylerden uzaklaştırıp insanları kendi kurdukları tezgahın kurbanı haline getirmek için nelerin yaşandığını biz biliyoruz yani. Ve insanlar birbirleriyle şöyle konuştular. Hangi marka yağ alıyorsun? Vita yağı. En iyisi o. Ulan en iyi zehir o. Yani plastik diyor adam, bilim adamı diyor ki margarin yağı plastik diyor. Ha plastik yemişin, ha margarin yağı yemişin diyor. Bilim adamı böyle söylüyor. Markayı şey olsun diye söylemiyorum. Öte taraftan öbür bir marka. Ondan biraz ucuz, düşük kalite falan gibi görülüyor. Halbuki zehir, az zehir, çok zehir. Bu algılarla yaşadık biz yıllarca. Şimdi bu dünyada insanlar kendilerini diri zannediyorlar. Halbuki ölü onlar. Niçin? Bir, Allah'ı bırakmışlar. Allah'tan başka emperyalistlerin kendi önlerine koyduğu hangi gündemler varsa onları tesbih ediyorlar. Onlarla yaşıyorlar. Peygamberden bahsedildiği zaman gitsin canım Arap'ın peygamberi diyebiliyorsa bir insan, yani nitekim bazen işte görüyorsunuz haberlerde ne böyle yaşlanmış da böyle tipler oluyor. Bu sözleri çok rahat söyleyebiliyor. Siz bu ölüye nasıl işittirirsiniz? O kendisini diriltmedikçe, adım atmadıkça nasıl dirilecek o? Böyle bir şey olmaz. Yani Allah Celle Celaluhu peygamberine kulak asmayanları, peygamberine kulak tıkayanları ölülere benzetiyor. Hakeza içinde yaşadığımız toplumun Allah, din, kitap, peygamber dendiğinde duyarsız davrananları, onlar da birer ölü. Sümme ileyhi yurcaun. Sonra ona döneceksiniz. Üç temel kriter. Bir, kim kulak asar? İki, kulak asmayanın tipi neyle tanımlanabilir? Sonuç her ikisi de Allah'a dönecek. Kulak asan da asmayan da, dinleyen de dinlemeyen de. Yani ey Muaz dediğinde hadis-i şeriflerde okuyoruz. Lebbeyk ve sa'deyk ya Resulallah diyor. Buyur emrin başım gözüm üstüne ey Allah'ın Resulü diyor. Resulullah bilir misiniz dediği zaman tabi o böyle bir sert üslup kullanmaz. Bilir misiniz diye yumuşak bir şekilde söylediğinde Allah ve Resulü daha iyi bilir diye teslimiyet gösteren o insanlar değil mi? Onlar peygambere kulak asanlar, peygamberi dinleyenler. Onlar dolayısıyla Allah'ı dinleyenler.